Ağır ol arkadaşım. Nereye?
Bir arkadaşa bakıp çıkacağız. Tanıştırayım. Bir arkadaş. Bunu arayın. Bunu da arayın. Arayın bunları. Gençler, eğlence bitti bu akşam. Hadi bakalım herkes evine. Haydi. Siz kapıyı tutuyorsunuz. Siz de içeri giriyorsunuz. Hadi çocuklar, hadi.
Kapıyı kapat. Geç şöyle. Arkadaşlar artık içeri almıyoruz. Artık almıyoruz.
Benimle göz temasında olun. Biriniz şu müzik çalan herifin yanında durun. Ulan kulağımın dibinde ne bağırıyorsun lan böyle? He? Zibidi! Kulağımın zarını patlattınız ulan!
Manyak mısın be?
Yavaş yavaş insanları kontrollü şekilde dışarıya çıkarın. Benimle göz temasında olun, öbür çocuklar içeriye gelsinler. Hadi. Hadi kaybolun. Hadi.
Geçin şöyle. Şu tarafa geçin. Geç hadi sen de. Geç geç siz de hadi. Hadi. Şu tarafa, şu tarafa.
Ne oluyor be?
Geç.
Yukarıdalar mı koçum?
Evet abi. Az önce alıcılar geldi. Beraber kayboldular.
Hadi koçum. Alalım şunu.
Abi polisler geldi.
Oyun mu oynuyorsunuz lan bizimle?
Yok Erdem Bey, ne oyunu?
Koru beni.
Hapları geri ver.
Ama...
Sana hapları geri ver dedim. Hadi şimdi defol buradan. Tamam. Al bakalım. Dışarıdaki polislere yanında bir milyon dolar keş para varken bir gece kulübünde ne yaptığını nasıl açıklayacağını çok merak ediyorum doğrusu. Ben bakan olayım oğlum. Bana bir şey olmaz.
Yürüyün lan!
Siz gidin polisleri oyalayın.
Peki abi.
Dur! Dur! Dur lan! Dur! Ellerini göreyim, ellerini göreyim. Dayan arabaya, arabaya dayan! Dayan! Dayan!
Ben bir şey yapmadım.
Aç ayaklarını. Aç, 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 aç. Tak şuna kelepçeyi.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış.
En son aldığımız bilgilere göre polislerle uyuşturucu çetesi arasında büyük bir arbede yaşandı.
Siz benim kimin oğlu olduğumu biliyor musunuz?
Vallahi koçum bu saatten sonra benim babamın oğlu olsan fark etmez.
Alın bunu. İçerideki tüm ofisleri didik didik arayın.
Baş üstüne komiserim.
Yürü yürü.
Sizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler, bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir? Orada kimse yok.
Siz bittiniz oğlum. Şırnağa sürdüreceğim ikinizi de.
Bana el ver, eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden iyi bu mesafe.
Ali!
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü
Olsun. Orası da vatan torpağı. Orada da yaparız görevimizi koçum. Fark etmez bize.
Bu vatan sizin gibi üç kuruşluk adamları ne yapsın lan? İstesem hepinizi satın alırım ben. Satın alırım.
Ali! Dur!
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir Fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış.
Yaktın kendini.
Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmış hala.
Geri çekilin arkadaşlar.